Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fevzi, bugün sizlerle Lan. Ha. Bugün sizlerle akıllı çay bardağı oynayacağız. Akıllı çay bardağı, evet. Ee, hemen başlayalım. Bu arada ne tutalım? Yalnız demin video çektim, çok iyi bir video oldu ama ne yazık ki yüklenemedi. Yani olmadı, silindi. Yeni bir yeni başlıyoruz. Ee, ne tutalım bu arada? Deminki gibi yapalım. Çay tutalım. yüz yıl önce de var mıydı? Çay var mıydı la? yüz yıl. Ne bileyim oğlum. Vardı herhalde ya. Var mıydı la? Ben bir ben araştırıp bir geleyim mi acaba? Bu arada bir durdurup bakıp geleyim arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sanırım varmış. Evet.
Peki zamanla
Tövbe tövbe. Yok. Küçülür la. Büyümez. Büyümez ki. Kendi kendine. İçersin küçülür. Doldurursun büyür. Bilmiyorum. Biz hayır yapalım ya da. Evet. Biz hayır yapalım. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Lan şey nerede lan? Ha, buradaymış. Düşün düşün düşün. Düşün salak şey. Dalmış gitmiş. Sert. Çay sert mi lan? Çay sert olur mu ya? Hayır. Yok. Sert adamlar yok. Sert içer. Vallahi hayır diyorum. Genelde şimdi sert içilir ya, sert. Bilmiyorum, öyle bir şey duydum ben. Nadiren mi yapsak? Nadiren. Çünkü sert çaylar vardı. Bizim, yok galiba, evet. Bardak tutmadı ki sapı olsun. Şeyin sapı mı olur? Ama başka şeylerin de sapı var. Ben bardaktan öyle gittim. Hayır be oğlum, ne alaka? Şeyin ne dört köşesi olacak lan? Köşesi var mı? Şeyin köşesi mi olur lan? Aynen öyle kardeşim, aynen. İçersin azalır sonra biter zaten yani. Uzatmaya gerek kalmadı. Çay yok yok kardeşim. Evde yapmak varken sen niye lokantada sipariş verirsin ki? Salak mısın sen? Ayrıca lokantada yok galiba. Olsa da sipariş edemez. Sıvı, evet, içeri tabii ki de. Çay. Nasıl olsa dökülmeli, dökülmelik diyorum yani. Yani su gibi bir şey ya. Çay yapışkan ne alakalı? Tabii ki de hayır.
Lezzetli. Yemek değil ama çaya da evet evet lezzetli diyelim. İçeceğe de lezzetli deniliyor. Sanırsam yani. Yok. Çay içecek yenilir mi lan? Ya çay bırak şimdi, içecek diyeyim ben. Evet, aynen öyle. Çünkü öğretmenler getiriliyor ya çay. Kahve de oluyor valla. İçiyor hocalar, öğretmenler. Koks. Kendini mi kokluyorsun lan? Valla bilecek bu gibime geldi ha. Kendisini kokluyor. Daşak geçiyor. <laughs> Tabii tabii. Çok olur canım. Yani çayı dökersin. Sonra orayı... Allah kahretmiyor. Hayır tabii ki de Allah kahretmiyor. Benim de beynimi bozacak bu. Akıllı değil, saf. Aynen öyle, genellikle sıcaktır. Salak. Neden salak dedim ben de bilmiyorum ama. Salak. Pişirelim ya, pişirelim. Senden alan piş yok, pişirilmez, ısıtılır. Yok. Pişirilmek. Pişirmek farklı, ısıtmak farklı değil mi lan? Pişir. Isıt. Valla hayır diyelim biz. Pişirilmez. Pişirilmez de ısıtılır. Zıt değil nasıl olsa. Şimdi bak. Çay satılır. Bak böyle çay değil mi? Bak şu. Şu çay. Yok. Sıvı. Ama biz sıvı halinde diyoruz. Hayır. Hayır mı desek? Genellikle diyelim biz. Ne olur ne olmaz. Ha, bu arada. Videoları freeze capture öyle bir şeydi la. İşte anladınız, yanabilir mi? Bak pişirmek farklı, yanmak farklı. Ama yok, ne farkı var ki şimdi? Pişirirken biz nadi yok, biz hayır diyelim ya. Isıtılır ya bu. Yana, yanmak nedir? Pişirmek. Şimdi yok ya. Benim beynim yandı lan. Allah kahretmiyor ya. Arkadaş evet. Kullanırım. İçerim. Evet, kullanım kullanırız. Değil mi? Arkadaşlarımla içeriz yani. Eee bulunur tabii ya. Niye bulunmasın ki arkadaş? Yani bulunur canım. Hadi bakalım. Neyim? Bakayım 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 bakayım. Ayran. Allah kahretmiyor be. Hayır. Hayır tabii ki de. Yaklaştım. Yaklaştın yaklaştın.
Ta tam ta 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 ta. Sus lan. Sus lan sen. Son söylüyorum, sus. Heh. Veriyorum ulan. Teşekkür edeceksin değil mi lan? Teşekkür et. Hemen soruya geçiyor zaten. Ne, niye teşekkür etsin ki? Pislik herif.
Böyle çocuk, büyük, genç, yaşlı herkes kullanabilir mi?
Sana ne lan? Evet ama dur, kullanabilir mi la? Şimdi çocuklar için yasaklı derler ama bazıları diyor ama çay içemez. Ben bazen diyen bazı kişiler bazen evet böyle bazen ama keşke evet deseydik şimdi. Ama bilmiyorum ki lan. Benim beynim yandı bunun yüzünden.
Koyu renkli bir şey mi bu?
Aa aynen öyle kardeş. Koyu kırmızı, böyle kırmızı koyu renklisi de var ya, koyu içersin. Açık iç, yok kapalı açık içersin işte, koyu içer. Öyle işte anladınız.
Kırmızı bir şey mi?
Oo evet lan, iyi gidiyorsun dostum. Kendini bileceksin. Bu arada kendisini kokladığında nasıl bilemedi anlamadım. Ayrıca ayranın kokusu var galiba.
Oda sıcaklığında sıvı halde mi?
Hmm, bir saniye. Evet. Evet oda sıcaklığın yok. Hayır diyelim biz. Hayır diyelim biz ya. Yok. Yok ya. Hayır.
Ya bu şeyin tohumu var mı peki? Hani böyle tarlaya atıyorlar ya, tohumu var.
Davlaya davlaya ektim soğan. Davlaya davlaya. Tohumu ne arasın lan? Tohum. Çayın tohumu. Aslında güzel bir şey ama.
Düşün düşün. Otur, otur.
Yok. Vardır belki de la. Yok. Yok ama ya. O tohum sayılmıyor.
Soruma bunu dedi.
Evet onu dedim.
Çin takvimi ejderha ekrana girdi.
Ne diyor lan bu? Ne diyorsun oğlum sen? Ne diyorsun lan?
Yaklaşıyor galiba.
Ne diyor oğlum bu? Ne dedi la? Hiçbir şey anlamadım.
Bak bakalım.
Bakayım. Sirke. Ulan kırmızı dedin. Sirke kırmızı mı lan? Allah kahretmiyor. Allah seni davul etmiyor. Ulan biri git bu mu? Hayır.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya.
Tabii ki de sorarım ben.
Ben anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Vallahi çay şu ana kadar hiç içmiyorum fazla.
Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten bak. Çok azimli.
Bileceğim, bilemezsen lan gösteririm ama sana hadi. Bu sefer ne tutalım?
Bir alet ya da bir araç mı bu şey?
Buldum. Klozet. Klozet tutalım aynen. Bir alet araç. A, yok araç alet değil la. Alet araç farklı ya. Alet araç değil ya. Hayır değil oğlum. Eşya değil mi la? Alet araç. Ulan. O da olabilir ama yok.
Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi?
Kullandıkça az yok. Hayır. Klozeti ne yaptı? Azalır biter la. Hayır oğlum. Orası şey değil ki. Kullandıkça bitsin. Şey evet.
Canlı mı peki?
Canlı canım canlı yani. Canlı canım. Evet canlı canım da. Canlı ya. Yani üzerimize geliyor. Kaka fırlatıyor öyle diyeyim ben. Böyle deliği var ya. Fırlatıyor yani klozet sonuçta bu. Manyak herif. Manyak herif. Puh manyak herif.
Parayla alınabilir mi?
Parayla mı? Ne alaka oğlum? Gidip ona para ver. Yok alınabilir.
Düşün düşün.
Eve yaptırırsın parayla. Yaptır, satın almak farklı değil mi? Yaptırmak farklı. Yok oğlum ne satın alacaksın? Yok be. Hayır her evde vardı zaten. Gideceğim mesela ev kira, kiralık alacağım ya satın alacaksın. Evinde vardı zaten ya.
Tutulur mu?
Puh, Allah belanı vermeye. Iy, klozet ha boku tutmuşsun ha, pö, tövbe, pardon yani. Ha kakayı tutmuşsun ha klozeti tutmuşsun. Yürü git ya. Ya şu klozeti hem canlı yaptı hem böyle iğrenç yaptı ya. Bir git oğlum.
Hmm, bu şey bir kalıp tereyağından daha mı ağır?
Evet. Oğlum sen onu kaldırmayı mı düşünüyorsun? Canlı deyince yani. Evet de demedik ama. Kaldırmayı mı düşünüyorsun? Hayır oğlum ya ne alaka? Şimdi kaldırsak tamam diyeceğim. Ka iyi kaldırmak.
Değerli bir şey mi?
Çok da aslında değerli lan. Şimdi bizim şeyimiz e, beslenme, barınma. Bir dakika yok. Beslenme, barınma işte. İhtiyaçlarımız, çiş, tuvalet. Değerli. Genellikle desek olmuyor mu be?
Sen düşün düşün.
Değerli bir şey yani. O olmazsa, klozet olmazsa biz nereye kakamızı yapacağız? Nereye çişimizi yapacağız?
Aynı anda birden çok kişi kullanabilir mi bunu?
Sapık mısın oğlum sen? Sapık ya. Klozet. Hayır. Bir kişi kullanır. Diğerleri sıraya girer. Sapık mısın oğlum sen? Aynı anda bir, çok kişi kullanacak.
Peki kokusu var mı bu şeyin?
Sapık.
Dur bakayım.
Kok İyi bir de burnun nerede la senin?
Var mı?
Nerede kokluyor lan? Burnu ağzına girmiş. Neyse. Ayrıca kokusu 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 o kakalı kokusu var. Evet. Iy, kakaya taktım bu arada ben. Klozet kaka olduğu için mecbur. Çiş de var ama olsun.
Sen bunu gerçek hayatta gördün mü hiç?
Koksun. Yok ya aslında rüyamda gördüm. Hiç kimse bilmiyor bunu. Ee, ben gördüm sadece. Hatta icadı da ben ettim rüyamda tabii ki de. Ulan sen de görmüşsün. Sen nasıl göreceksin ama neyse olsun.
Vücudun bir parçası mıdır?
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Bir git lan.
on iki. on iki demişiz.
Hmm. Bu şey sıvı içerir mi?
Sıvı. Yo, bu klozet normal. Niye sıvı içirsin ki? Çiş içeriyor. Yok. İçerir mi? Çiş. Yok be ya.
Basacağın zaman bakacağım.
Biz hayır diyelim. Hayır diyelim biz. Ayrıca o çayı bilememesi belki benim sorum.
Biraz konsantre olmam lazım. Bak bu şey.
Daldım gittim ben ya diyecek. Bak bak bak. Bak.
Daldım.
Ha, salak şey mal.
Ha, e, sert bir şey mi bu?
Sert mi? Dokunursan sert olur yani şimdi. Böyle klozet dokunmak nedir lan? Klozet böyle dokunursun ya, şeyden yapılmış, taşlardan falan yapılmış sonuçta. Evet diyelim gitsin. Sert, evet. Yani.
Peki bir somun ekmekten daha mı?
Ekmeği karıştırma kardeşim ya. Ekmeği karıştırma kardeşim ya. Ayrıca büyük. Hayır. Ne bileyim, ölçmedim ki.
Bu şey hareket eder mi?
Ha, canlı dedin ya. Ya hareket de ediyor. Canlılar hareket eder nasıl olsa. O hareket... Şşş, sus lan. Hareket ediyor. Hatta biz onunla yarış yapıyoruz. Çok hızlı koşuyor, biliyorsun değil mi? Ya manyak mısın abicim? Hareket eder mi nedir ya?
Taştan yapılmış bir şey.
Ana vallahi demin de öyle dedim, söyle. Sen beni mi duyuyorsun lan? Manyak herif, çılgın herif yahu. Çılgın çocuk yahu.
Bu şey ıslanabilir mi?
Yes, evet, kaka yıkarken. Kusura bakmayın ama çişimizi yapıp kakamızı yaparken ıslanıyor, evet. İyi gidiyorsun kardeşim, bak bulacaksın. Aferin, iyi sorular, beğendim. Son, son soruları iyi sordu la.
Normal bir evde bulunur mu?
Vay be, evet, tabii ki de bulunur. Niye bulunmasın? Her evde bulunur. Normal bir villanın, villa değil de yani normal bir ev işte yani, öyle sanırsam.
Okulda bulunur mu?
Vay be. İlk dört, ilk dört soruyu sanırsam iyi buldu. Dört soruydu galiba. İyi sordu.
Peki uzun bir şey mi?
Uzun. Şimdi vallahi bilmiyorum. Uzun, uzun değil mi la? Kısa mı? Yo, uzun. Uzun diyelim, evet. Uzun ya. Kısa.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, anımsıyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Uzun canım, uzun. Allah'ım ya Rabbi. Ulan son dört sorudan çık çıkamadı. Allah kahretmiyor. Hayır.
Bilemedin ya.
Bilemezsin tabii.
Ama bak e, bana bir şans daha verirsen ben de kesin bilirim. Gerçekten ya istediğim sadece beş tane daha soru sorayım. Lütfen beş tane daha soru sorayım. Bu sefer kesin bileceğim.
Vermekten bıktım la.
Hep öyle diyorum, bilemiyorum lan. Verdim hadi. Teşekkür de etmiyorum zaten. Sapsik şey, şapşik şey.
Üzerine basarak yürür müsün bu şeyi?
Bu arada bir saniye arkadaşlar. Ha tamam. Üzerine ne tuttuk ha? Klozet. Üzerine basarak. La sen klozeti niye basacaksın? Hayır.
Ben de.
Klozete basmak dedi. Klozetin üstünde yok. Yanlarını desem tamam, üstü. Anam ödüm bok ödüm patladı. Ödüm bokuma karıştı tabii. Ödüm patladı. Tehlikeli. Evet canım, ayağın oraya sıkışabilir. Böyle içine girebilir, o delikten girer içine, ölürsün yani, kafan da girebilir.
Basacağın zaman. Ha, bas.
Yürü git oğlum ya. Düzgün kullanmasını bileceksin tabii ki de.
Havaya kaldırabilir misin bu şeyi?
Bırak havayı kaldırmayı, atletik yaparsın böyle. Böyle kaslar maslar böyle. Şu hani şey var ya. Hani şey oğlum ben niye elimle gösteriyorum lan? Facecam yok mu, bir şey yok. İşte öyle. Ağırlık kaldırmak gibi bir şey yaparsın yani. Oğlum sen manyak mısın lan? Sen niye havaya kaldırıyorsun onu? Oğlum taktı bu canlıya bir şey. Bu, bu var ya, klozeti ne yaptıysan yaptı.
Çiftlik hayatında bulunan bir şey.
Çiftlik hayatında mı? Yok be ya. Yok yok canım. Yok. Yok, çiftlikte yok ya. Hayır canım, çiftlikte yok.
Düşün düşün.
Yani. Ama nereye yapacaklar onu? Şimdi. Valla
Günlük hayatta yaygın olarak kullanılabilen bir şey mi?
aynen öyle. Ya çiftlikte olabilir lan. Çiftliktekiler nereye kakalarını çişini yapsın anlamadım ki.
Şimdi ilk soruma bunu dedi. Hmm. Şimdi
Aa söylüyor. Hadi bakalım cevabını. Hadi bakalım.
gaz olsa.
Evet olsa. Evet yaklaşıyoruz.
Hmm.
Ne buldun?
Evet. Bak bakalım.
Bakayım. Minare. Oğlum klozet nasıl kolay bir şey. Nasıl bulamıyorsun ya? Hayır.
Tamam, itiraf ediyorum. Bilemedim.
İkisini de bilemedi lan.
Daha çok sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Vallahi benim çay içmem falan.
Bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azım
Vallahi döverim lan seni. Hep bileceğim bileceğim. Ayrıca benim çay içmemle alakalı. Sen salaksın, ben ne yapayım, sen gerizekalısın. Bu arada tuttum.
Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi bu?
Ayakkabılık kullandıkça azalıp bitmez yani şimdi. Ayrıca ayakkabı yiyeceğim mi oğlum sen? İçip yiyecek mi la?
Basacağın zaman.
Hayır tabii ki de ayakkabılık. Neyini kullanacağım bitecek misin yani?
Vallahi senin kafada bir enteresan
E yani bizim kafa enteresan çalışıyor. Şey lan daha demin diyordu çok mu çay içiyorsun çok.
Mikrodalga fırında.
Valla bilmiyorum be kardeş. Mikrodalga fırından daha mı büyük la bu ayakkabılık?
Ha, bilmiyorum. Ayakkabılık. Yani bazen öyle. Bazıları yani. Bazen. Bazıları büyük, bazıları küçük. Bazıları aynı boyda.
Böyle bir alet ya da bir araç mı bu şey?
Ee, alet değil mi la? Eşya değil mi? Evet. Eşya ya bu. Alet araç değil. Yok. Şu alet araç falan tornavida gibi bir şey. Gözleri mi? Ha. Gözleri var. Böyle hep bizi gö- hep bize bakıyor. Bakıyor oradan biri geliyor ayakkabılı ayakkabılarını koyacak diye. Oğlum manyak mısın lan? Bir git. Ayrıca saat gecenin biri arkadaşlar. Gece bir, hatta bir buçuk, öyle bir yirmi bir. Bir yirmi bir geçtiği için yıkanır mı? Ayakkabılı yıkayıp ne yapacaksın ya? Hayır. Bir, bir buçuk gece gece çekiyoruz bu videoyu. Elinizde tutulur. Ayakkabılık mı? Ayakkabılık yok. Yok. Orada bekler ayakkabılık. Evde tutulmaz.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Evde tutup ne yapacaksın lan? Evet.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Uyu sen uyu.
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Boş ver sen, boş ver.
Sert bir şey mi?
Ayakkabılık. Ne bileyim oğlum ben. Sert. Bazen sert. Yok, yumuşağı yok ki oğlum. Sert. Ama kırabilirsin onu. Yumuşak mı? Sert ya. Genellikle diyelim. Ayakkabılık genellikle serttir yani. Bazı yumuşak da olabiliyor. Yumuşak ayakkabılık mı olur lan?
Peki aynı anda birden çok kişi kullanabilir mi bunu?
Birden çok kişi evet kullanır diyelim biz yani. Evet. Çünkü iki kişi aynı anda ayakkabıların ayakkabılarını koyabilir. Okulda ayakkabılık ne bulunsun ya? Hayır. Okula ayakkabılık mı kullanılırmış?
Hmm, bu şey bir kalıp tereyağından daha mı?
Hı. Böyle sorular soracağına az mantık üret be. Üret, üret. Mantık üret be. Bu kalıp tereyağı bir kalıp.
Düşün düşün. Otur.
Daha mı ağır? Evet.
Ben beklerim.
Ağır. Ayrıca bu ne saçma sorular böyle.
Parayla alınabilir mi?
Evet evet aynen öyle. Parayla alınabilir. Nasıl olsa ayakkabılık.
Normal bir evde bulunur mu?
Aynen öyle kardeşim. Ayrıca alırsan tabii bulunur. Bulunur canım.
Bu şey ıslanabilir mi?
Niye bulunmaz? Hayır. Aslında ıslanabilir de ıslatırsan ıslanabilir. Yok saçma olmadı mı? Yok be, ıslanmaz. Ne yapacaksın ıslan?
İçine bir şey konur mu?
Evet, ayakkabı koyarsın. Başka bir şey koyarsan koyarsın vallahi hiç bilmiyorum. Adı üstünde ayakkabılık olduğu için ayakkabı koyarsın sadece. Bu arada mikrofon da düşüp duruyor.
Tahtadan yapılmış.
Bir şey mi peki?
Tahta hmm, vallahi yok kardeşim. Bazen öyle, bazen yapılmıştır. Şimdi bazıları tahtadan yapılmış. Çünkü öyle çok gördüm.
Kapağı var mı bu şeyin?
Kapağı. Valla açıkçası bizim ayakkabılığın kapağı var. Hatta oda vlogunda da göstereceğim. Ben evet diyeyim. Bizimkinin kapağı var. Beş köşeli. Beş köşe yani beş tanesi işte göstereceğim işte oda vlogunda.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağını zannediyorsun.
Tabii ki de bulamayacaksın.
Öyle öyle.
Öyle.
Öyle öyle. Sen dur. Sen dur.
Ben duruyorum, sen dur. Ha geldi, gaza geldi. Ya, ya bir git Allah aşkına ya. Ya soracağın soru bu muydu ya? Hayır tabii ki de. Elektrik gerektirir miymiş? Gerektirmez miymiş? Yürü git.
Tahtadan yapılmış bir şey.
Demin sormadın mı lan sen bunu? Bazen demedik mi? Manyak mısın oğlum sen? Aynı soruları sorup duruyorsun.
İnsana rahatlık veren bir şey bu.
Tabii canım, tabii tabii. Onu böyle bükersin. Hatta üzerine uzanırsın. Of of of.
Düşün düşün.
Bir denesen bence.
Sen rahat ol, ben beklerim.
Bekleyeceğim onu tabii. Çok güzel yani böyle. Böyle hep rahatlık veriyor öyle. Manyak mısın oğlum? Böyle soru mu sorulur? Hadi sor sor.
Düzenli olarak temizlemen gerekir mi bu şeyi?
Düzenli olarak temizlemek gerekir mi bu şeyi? Vallahi bilmiyorum lan. Bilmiyorum vallahi lan. Şimdi temizlemeye gerek yok. Temizlersen yine pisleneceği için. Ee, o yüzden hiç gerek yok yani temizlemeye. Hiç. Mesela biz hiç temizlemiyoruz.
Şimdi sorulara verdiğim özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Allah be, üf, yaklaştı arayıcı. Hayır. Yok ulan sana bir daha şans. Yok lan.
Ama bak e, bana bir şans daha verirsen ben diye kesin bilirim.
Yok lan sana.
Yani istediğim sadece beş tane daha soru sorayım. Lütfen beş tane daha soru sorayım. Ha? Bak bu sefer kesin bileceğim.
Haydi lan. Ye, bir dahaki, bir dahaki videoda tekrar gelebilir. Bu arada ikinci şans tamam. Verdim, bir daha vermeyeceğim lan. Bu arada son olacak.
E, bir sorum daha var, bir sorum daha var. E, bu şey dekorasyon amaçlı kullanılabilir mi?
Tam sor. Ulan kullanılır ya. Kullanılmaz mı? Kullanılır, dekorasyon amaçlı. Ayakkabılık alırsın, dekorasyon için kullanılır. Yani canın sıkılınca onu alırsın, kullanabilirsin şimdi yani. Dekorasyon amaçlı kullanılabilir ama.
Çalışma masasında bulunabilen bir şey.
Çalışma masası. Hayır. Bulunmaz. Bulunsa keşke. Yalnız bulunup lan, aa, bildin mi?
Den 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 den.
Ben ben.
Heyecan müziği yaptım. Gel.
Mal mısın oğlum sen?
Hareket
Üf, Allah seni davul etmiyor. Bunu sormak için böyle manyak herif ya. Vardır canım, belki de böyle ayakları vardır. Böyle ayaklarıyla gidiyordur.
Hareket et.
Belki dediğin gibi gözü vardır. Kolayca hareket ettirebilir misin? Evet. Evet, ettirebilirsin o. O kolay. Alıp taşırsın yani, fazla ağır değil yani.
Soruyu soruyorum sevgili.
Sor.
Bu açıp kapatılan bir şey mi?
Açıp evet öyle. Bizimkine göre yani. Normal normalleri de öyle. Şu, bazıları da öyle hatta.
Ejderha.
Evet, girdi.
Lazım.
Olsaydı keşke. Olsa. Zaten olmuştur belki de. Neyi buldun?
Bakalım.
Sandık. Hadi görüşürüz kardeşim. <laughs> Hayır.
Tamam, itiraf ediyorum. Bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır, anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da bu kadar zor şey?
Hiç bulamıyorum ki zaten.
Şey, bana bir şans daha versene.
Hayır, vermiyorum.
Bu sefer bileceğim.
Vermiyorum ulan. Hayır.
Azim.
Bana ne? Hep bileceğim diyorum. Ver- vermiyorum ulan. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, daha çok gelmesi için tekrar like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Fon müziği, ay fon müziği diyorum. Dın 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 dın. <laughs> Görüşmek üzere, bay bay.